Ya Allah aşkına bu ne akşam akşam?
Ne oldu ya?
Biriniz tablet almışsınız, biriniz telefon almışsınız yine elinize.
Ne yapalım, oturuyoruz öyle.
Hayır böyle oturmayalım. Hadi bir tane film açalım Netflix'ten.
Aha.
Babası, aa Netflix'i de açmışsın. Hadi bir tane Netflix'ten bir film açalım. Güzel bir film gecesi yapalım bugün.
Şey.
Ne sineması izleyeceğiz ki?
Bence güzel bir komedi açalım Ali. Ne dersin?
Komedi de. Komedi derken korku derecesi.
Bence Funku Funku.
Baban dövüş filmi. Hayır ya, komedi açalım akşamleyin.
Ya da şu olur mu?
Funku çekirge.
Şunu yapalım mı?
Ne anneciğim?
Korku derecesi.
Korku gecesi mi?
Var mı?
Korku gecesi. Oğlum sen daha 4 yaşındasın bebeğim. Korku filmi izlersen ödün kopar.
Anne yapak.
Ya oğlum.
Aç.
Korku olmaz.
Anne bütün arkadaşlarım istiyor, anlatıyor. Onlar ben de isteyeceğim.
Oğlum 4 yaşındaki çocuklar değil. Onlar senden büyükler çünkü 8-9 yaşındaki çocukları söylüyor. Ya hayır, korku olmaz.
Yavrum gece uykuda var ya bak korkarsın ha, rüyana girer.
Hayır, açın siz bir güzel bir film. Ben de gideyim size bir şeyler hazırlayayım. Getireyim izlerken yanında atıştıracak bir şeyler hazırlayayım.
Tamam hazırla.
Ama korku derecesi yapacağız ha.
Hadi, hadi o zaman. Hayır ya, korku olmaz ya, korkarım ben. Bakın size atıştıracak abur cuburlar da getirdim.
Oo.
Ali Necati en sevdiklerinden getirdim.
Oo.
Tamam. Ay bakar mısınız, korku filmlerine gelmişsiniz siz. Ay korku mu izleyeceksiniz? Hayır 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 İbo, korku olmaz.
Bir tane bulalım.
Geç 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 bakalım. Geç. Bu değil. Yok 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 yok, bunlar değil. İbo çok korkunç, açma ya.
Açalım.
Bu nasıl? Aşı.
Ay İbrahim bu korku diyor.
Oo, evet.
Ay ben çok korkarım ama.
Açalım mı?
Hadi açalım o zaman.
Açalım.
Hadi açalım.
Açıyorum.
Aç.
Arkadaşlar korku gecesi yapıyoruz şimdi.
Aç ev bak. Aç ev.
Korku filmi izleyeceğiz. Hadi.
Korkmaya hazır olun gençler.
Bu da aç ev.
Hazır mısın? Ali Necati bak çok korkarsın.
Bu da aç ev oyunu ha.
Ağaç ev oyunu değil oğlum.
Evet, eve bak, korkulu.
Korku evi, korku.
Korku evi. Hadi aç bakalım.
Açıyorum.
Şu ışığı da kapatayım.
Bunu da kapatalım.
Allah.
Ali Necati tam bir korku gecesi oldu. <coughs> Ay korkmayın ama. Çok yaşa, çok yaşa.
Korkudan hapşırıyorum ya.
<laughs> Çok yaşa. Ali Necati ama bak sen korkarsan
Ben de bunu açmayacağım.
Ali Necati korkudan kaçtı bile ya.
geceleri uyanırsan. Ali korkmaya başladı bile. Daha film başlamadı ki. Ay heyecanlı bir şeye benziyor.
Anne. Anneciğim.
Ali Necati.
Ben
Bu ne ya?
bir adam, insan.
Of.
Ya böyle filmler izlenir mi ya? Allah'ım şunların izlediği filme bak ya. Tam bir korku gecesi.
Allah'ım o neydi ya?
Bir onu çekiyor.
Sanki tıkırtı geliyor.
Vallahi bilmiyorum ki.
Siz duyuyor musunuz?
Galiba.
Televizyondaki ses değil. Dur bir dondursana filmi. Bir dondur dondur.
Televizyondan olabilir mi Ayşe?
Bir dondur dondur, ışığı aç.
Bir ses mi geldi?
Bir tıkırtı geldi, duydun mu?
Galiba. Bir bakalım mı?
Evet.
AliNecati, çok mu korktun?
Ben de altıma yaptım.
Allah korusun.
İbrahim, bir tıkırtı geldi, duydun mu?
Galiba ben de böyle bir çıtır.
Evet.
Fare sesi gibi ama acaba filmden mi etkilendim anlamadım ki.
Evde fare yok ya.
Ay Necati gel bir bakalım.
Ben rahat edemem, bakalım yani.
Gel bir bakalım.
Gel AliNecati.
Necati gel. Gel, önden kim gidecek?
Önden ben gideyim.
Hadi sen git. Sen git, ben gitmem.
Ya da ben.
Sen gitme annem, dur dur, bir tıkırtı var, bir şey varsa.
Dur oğlum. Gel gel.
Bakayım ben şuradan.
Gene bir şaka yapmıyorsunuz değil mi bana?
Ben değilim ya, ben yapmıyorum.
Ne bileyim, bir korku gecesi yapalım dedik. Allah Allah, nereden geliyor bu tıkırtı?
Bilmiyorum ki.
Sen de duydun değil mi ama tıkırtıyı?
Duydum duydum. Bir mutfağa bakalım mı?
Acaba yukarıdan annenin evinden mi geldi o ses?
Zannetmem, annem evde değil ki.
Bakayım bakalım, oraya bir bakalım. Ali, şu aradan mı geldi acaba?
Bir bakacağım.
Bazen kediler giriyor ya.
Bu!
Ya ama İbrahim, niye böyle yapıyorsun?
Aa, çok korktum.
Sen yapıyorsun değil mi bu tıkırtıları da?
Şaka ya, vallahi yapmadım ya.
Anne ben duydum sesi. Tak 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 ses geldi.
Bak Ali de duymuş. Oradan mı geliyor? Karanlık orası, görünmez ki.
Ne?
Ali yaptı.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Allah Allah, yok buradan gelmiyor ses.
Aklımızı alacaksın.
Buradan gelmiyor.
Gelin bakalım.
Allah Allah.
Şu odaya da bakalım, orada bir şey yok.
Ali, oyuncaklarından acaba bir şeyleri mi açık bıraktın sesini?
Yo bakayım.
Bak bakalım. Buradan mı geliyor?
Bunun değil. Bunun değil. Bunun değil.
Yok, oyuncaklarından da değil. Acaba şu aradan mı geliyor ses?
Oo.
Allah Allah. Dışarıda da kimseler yok ki. Nereden geliyor bu ses ya?
Yan odaya bakalım mı?
Hadi bir yan odaya bakalım.
Gel bakalım.
Ya da ben önden gideceğim.
Dur.
Dur dur anneciğim, dur.
Dur, seni feda edemem.
Dur bebeğim.
Dur oğlum.
Dur. Korku filmi izledik de kendimizi ona mı adapte ettik, ondan mı oldu?
Belki de bilmiyorum ama sanki böyle bir çıtırtı duydum gibi ben de ya.
Evet. Aa! Elektrikler kesildi.
Allah'ım.
İbrahim.
Ne olacak ya?
İbrahim, mum vardı. Ateş var mı?
Sakin ol, sakin ol. Dur.
Çakmak nerede?
Dur, dur, dur. Bulacağım.
Çakmak nerede?
Bakayım bakayım.
İbrahim. Ali sen misin?
Evet.
Ali dur.
Benim.
Dur. Makinanın üstüne bak. Arkasına.
Anne ben korktum.
Aliş. Dur anneciğim, gel şurada bekleyelim babanı, gel.
Tamam tamam.
Gel. Elektrikler kesildi.
Hayır.
Ay bu normal mi sence?
Bu. Hayır.
Ay AliNecati, ben çok korkuyorum şu anda. Bir korku filmi izleyelim dedik. Başımıza gelenlere bak.
Neredesiniz?
Gel gel, burası
Anne.
Mum nerede mum?
aydınlık diye.
Buradayız
Mum
Şu mumları
anneciğim.
nerede?
yaksana.
Ver, ver, ver.
Mumları yak.
Anne sana bir söyleyebilir miyim?
Ya bu nedir ya?
Elektrikler kesildi.
Kardeşim olduğunda bunları istemiyor ki.
Tamam.
Tamam oğlum dur.
Ay elektrikler kesildi.
Allah.
Siz mi kestiniz yoksa elektrikleri?
Allah.
Hayır.
Ay şu mumu da yak.
Yanıyor.
Şunu da yak.
Bunu tut.
Yanıyor, tamam yanıyor.
Tut şunu.
Bunu tut.
Tut.
Bakayım nasıl?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten korktum şu anda.
Bir korku filmi izleyelim dedik. Başımıza gelenlere bak.
Ali Necati sakın yanımdan ayrılma.
Bakayım nasıl?
Dur. Dur.
Oy.
Yanarsın. Dur saçına dikkat et.
Yanarsın, saçın yanar.
Al tut istersen, saçına dikkat et.
Tut. Saçına dikkat et. Gelin ne yapalım?
Yan odaya bir bakalım mı?
Allah bu halde mi elektrikler de kesilmiş?
Ne bileyim, korkuyorum da.
Aşkım ben korkarım ya.
Ben de korkarım.
Bir şey diyorsan baba bir şey.
Dur. Dur ses yankılanıyor. Bak bak bak.
Ha.
Dur.
Gelin.
Ali yavaşça yürü. Bir bakalım bakalım. Nerede? Allah Allah.
Yok.
Girelim.
Burada bir şey yok aşkım.
Gir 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 bakalım.
Girmemiş.
Acaba pencerenin buradan mı geldi? Dışarıda elektrikler var gibi sokaklarda. Evet.
Böyle tut oğlum.
İbrahim. İbrahim.
Efendim.
Elektrikler de kesildi. Bu normal mi sence?
Ne yapacağız ya?
Hayır.
Hiç normal değil.
Hiç normal değil. Evimize bir şeyler girmiş olmasın.
Bak sanki yine tıkır tıkır ses geldi, duydunuz mu?
Fare mi var acaba evde?
Oğlum bu mumu düz tut yoksa evimizi yakarsın.
Dur. Ali dikkat et saçına, yanmasın.
Gel.
Tek bir oda kaldı. Yatak odamız kaldı.
O odaya mı bakacağız? Kim bakacak?
Dur bakayım.
Anne arkada yolda kaldım ben.
Dur, dur yavaş bekleyin, ben girmem o odaya. Ali Necati gel, baban girsin.
Aşkım kim bakacak?
Ben bakmam.
Kim, ben mi ya?
Birlikte girelim. Ali sen dışa.
Ben de.
Ali sen burada bekle, biz babanla birlikte bakalım.
Anne babam korkuyordu şimdi.
Yok yok İbrahim aç kapıyı. Bir tek bu oda kaldı.
Tamam. Sessiz olun.
Sessiz ol.
Bakayım.
Sessiz.
Ay dur Ali'ye ben giremiyorum. Sen nasıl giriyorsun?
Bir dakika.
Var mı? Aç bakayım, aç. Aç kapıyı, aç. Açık kalsın, açık kalsın. Açık kalsın.
Kimse yok, kimse yok.
Yok burada da kimse.
Vaa!
Ya İbrahim!
Şaka yaptım ya.
Korkutma beni ya.
Şaka yaptım. Çok şükür.
Çok şükür.
Dur mumu hemen söndürmeyelim ki aniden geri gidebilir.
Söndürün söndürün bunları. Tamam.
Söndürdü bile ya.
<laughs> Burada da bir şey yok değil mi?
Bunu da söndür.
Şu pencereden bir baksana.
Bakacağım.
İbrahim şu pencereden bir bakın. Ali Necati dur anneciğim. Sen nasıl korkmadan gidiyorsun böyle ya? Ya sen ne kadar cesaretli bir çocuksun böyle.
Evet.
Var mı orada bir şey?
Yok. Ama sesi duydum.
Acaba kedilerin çıkırtısı mıydı pencereden?
Sesi duydum.
Ben de duydum.
Bilmiyorum neyin tıkırtısı olduğunu ama duydum.
Arkadaşlar şu anda bir film gecesi yapalım dedim.
Bir daha elektrik kesilirse açarım.
Korku filmi. İbrahim.
Burnumuzdan geldi.
Lavaboya bakmadık.
Ha.
Lavaboya bakmadık. Ali dur.
Dur.
Ali dur. Ses oradan çoğaldı. Geldi mi? Bak bakayım.
Mumu yakalım.
Aç bakayım ışığı. Aç ışığı.
Yok.
Yok burada da bir şey, çok
Burada da bir şey yok.
Tuvalete bakayım.
şükür. Ya acaba siz bana şaka mı yapıyorsunuz?
Filmin şeyiyle mi? Yok aşkım gerçekten.
Bak eğer böyle bir kışkırtma şakaysa var ya çok feci öcümü alırım.
Ya vallahi biz yapmadık ya.
Ali Necati sen bir şey yaptın mı alttan alttan tıkır tıkır?
Acaba?
Yok yok.
Yapmadım.
Yemin ederim bir şey yok.
Acaba filmin böyle filmin psikolojisiyle olmuş olabilir mi?
Ya ne bileyim, şu araya da bir bakalım mı? Benim içim hiç rahat değil çünkü.
Vallahi.
Filmden dolayı da korktum galiba.
Burada bir şey yok.
Şu mumları şöyle bırakayım.
Yok burada bir şey.
Dur dur Ali Necati, baban kapıyı açsın.
Oğlum dur.
Evin ara o şey var ya, giriş.
Şu hol.
Evet evet, yankılı yer. O yankılı yere bakalım.
Merdiven dairesine.
Evet evet, merdiven dairesi Ali Necati.
Allah'ım.
Bir tek ora kaldı.
Ya bence kapımızı kilitleyelim, oturalım ya.
Tamam da ya bir ses bizim buradan geliyorsa ne olduğunu da çözemedim.
Kapıyı kırıp içeriye mi girecek?
Bilmiyorum, bir bakalım. Dur bakayım. Dur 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 dur. Ali. Ali dur dur. Evet. Dur bir bakayım, yavaş. Yavaş. Ali Necati. Var mı bir şeyler?
Dur aşkım, bakacağım ya.
Şuraya doğru bir bak bakalım. Yavaş.
Sandalye sandalye.
Tamam, korktum.
Işığı yakıyorum.
Yak yak. Ali. Dur anneciğim, sakın biz çıkmayalım, korkma.
Bir şey yok.
Şuraya bak bakayım.
Şuraya da bakayım mı?
Ali ört ört kapıyı, baban ört.
Ne oluyor ya?
Ört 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 ört, kitle kitle. Kitle. Kitleyelim. Dur.
Ne diyorsunuz ya siz?
Ay. Ya ama ne yapayım?
Ya niye?
Sen bize şaka yapıyorsun gibi geldi. Bize seni orada bırakalım dedik.
Böyle şaka mı olur ya? İnsan dışarıda bırakılır mı?
<laughs> Bence bir ses yok ya.
<laughs>
Biz filmin hararetinden oldu. Gel bakalım bakayım. <laughs> Korkma korkma, tamam gel. Yok bir şeyler, gel.
Böyle şey mi yapılır ya?
Dışarıda yok.
Ali Necati, korkunç bir ses gibi geldi ama bence bu filmden dolayı da kapatın şu filmi.
Ne?
Kapatın anneciğim.
Yok anne.
Hadi açın bir komedi, güzel bir
Yok anne.
Böyle şaka mı olur ya?
komedi izleyelim.
Dur aşkım bir dakika.
Yok anne, o değildi, o değildi.
Neydir?
Bilmiyorum.
Bence filmden dolayı ben etkilendim ya. Yok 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 yok, kapatın.
Aşkım bana da öyle geliyor ya.
Kapatın.
Sanki filmden gibi.
He ya.
Yok, filmden değil.
Evet bence bu korku filmini kapatalım. Ben size başında demedim mi?
Evet. Ben de dedim Ali Necati, 4 yaşındasın, korku filmi izliyorsun.
Funko dedim, Funko. Funko.
Ali hayır olmaz.
Funko.
Ali hayır, korku filmi izlemeyeceğim ben.
Komedi mi Funko mu?
Aç bir komedi. Aç Recep İvedik aç ya.
Recep İvedik mi?
Aç Recep İvedik, en güzeli Recep İvedik izleyelim.
Tamam.
Gelin bunlardan da al Ali Necati. Aç şimdi bunu iç. Karıştırayım. Güzel bir komedi izleyelim ya. Ödümüz kopuyor ya. Normal kedi sesini galiba biz korku sesi zannettik arkadaşlar.
Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa mı yaparız?
Ya bence biz filmin etkisiyle oldu bu.
Bence de.
Ben öyle düşünüyorum.
Hadi ya ben izledik.
Ay, ama elektrikler kesildi bir anda, görmedin mi?
O da nasıl bir tesadüf olduysa.
Nasıl şey olduysa elektrikler kesildi. Ben sen kestin zannettim.
Yok ya, ben niye? Aşkım yanındayım, ben nasıl keseceğim ya?
Ne bileyim. Şarteli mi indirdi acaba oradan dedim.
Aşkım filme bak.
Ay yok yok yok.
Cin baskını.
Ay yok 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 yok. Aç hadi aç, güzel bir film, normal bir film izleyelim.
<laughs>